All these other countries, including Turkey, by the way, are begging us to be involved. They want us to be involved. Look, these people go out and say what they want to say, but at the end of the day, when they want something
Neyse biz İngilizcesini geçelim. Zaten orada altyazı var. Ona odaklanalım. A B D Dışişleri Bakanı Rubio'nun açıklaması. Türkiye dahil herkes Gazze'ye müdahil olmamız için yalvarıyor. Vay. Günün sonunda bir şey istediklerinde Beyaz Saray'a geliyorlar. Erdoğan da bu hafta geliyor. Başkanın elini sıkmam için beş dakika verir misiniz diyorlar. Kibre bak anasını satayım. Tabi onlarda kabahat yok. Onların yanına gidip kendini bu hale sokanlarda kabahat var bence. Zaten bunların Filistin'e destek vermeyeceklerini bile bile niye bunların götünü kaldırıyorlar? Bir de üstüne anlaşmalar falan söz konusu haberlerde çıkıyor. Yok işte uçak satın almışız. Yok işte vergilerini kaldırmışız Amerikan menşe ürünlerinin. Ya sizler Amerikan menşeli ürünlerin vergilerini kaldırırsanız. Peki bu şartlar altında bizim çiftçimiz nasıl ayakta kalacak ya? Bu rekabet ortamını da bozmuş oluyorsunuz demektir. Yani bizim çiftçimiz dünyanın vergisini ödeyecek bir iş yapabilmek için, ticaret yapabilmek için. Ama dışarıdan gelen ürünlerden, özellikle Amerika'dan gelen ürünlerden hiçbir şekilde vergi almayacağınızı söylüyorsunuz. Yani böyle bir şey için yani değer miydi artık bilemeyeceğim. Bunu artık yorumlarda arkadaşlar söyler. Görüşme sağlıklı mı geçti bilmiyorum ama konu sadece Gazze değil bence. Bu işin içinde başka şeyler var gibi geliyor bana. Zamanla kokusu da çıkar.